Merhaba arkadaşlar, Melih Oyunda'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde maden ineceğiz arkadaşlar. Siz yokken evi taşıdım arkadaşlar. Çünkü bayağı canavar saldırısına uğradım. O yüzden oradan taşınmaya karar verdim. Oradan madenden 20 demir, 5 altın, 39 kömür almıştım. Birkaç alet falan yaptım işte. Yiyecek buldum bayağı. Ava çıktım. Diğerler sandık boş, görünüm kalitesiyle yaptım. Bu arada bu da bahçe arkadaşlar. Bahçemi de yaptım siz yokken. Şimdi gidelim. Madene inelim. Burada kazarak maden buldum arkadaşlar. Bir saniye. Heh, tamam. Arkadaşlar siz yokken biraz kolay da oynamış olabilirim. Ay, barışçıl da oynamış olabilirim. <laughs> Komik değil mi? Burası tıkalı. Madende biraz kazı yapabiliriz. Daha büyük madenler var gibi geliyor bana. Bayağı kömür buldum. Şimdi gidelim. Aa, zombi. Örümcek de var. Demir kılıcı kullanayım. Zombi spam'den galiba arkadaşlar orası. Zindan buldum. Örümcek mi lan yoksa? Burada bir zindan var ama arkadaşlar. Biliyorum. Yarasa zarar vermez arkadaşlar, söyleyeyim. Boşa korkmayın. Allah bismillah. Orası zombi spawn der ya. Yürü ya. Öldürüp de geleyim şu şerefsiz. Yukarıda mısın lan? Aa burada. Aa vallahi burada. Neyse onlarla sonra ilgileniriz. İlk önce demirlerimi alayım. Amanın. Bayağı büyük bir demir damarı da zombi şeyinin üstünde. Tam üstümüzde şu an arkadaşlar. Zombi spawn der. Nasılsa. Neyse. Biz bir onu bir öldürelim. Birkaç saniye sürer. Domuz sesi mi duydum, bana böyle geldi. Üstü de var. Ama ilk önce biz bu şu salağı öldürelim ya. Ya dur şurada şurada. Ha burada. Of. Gelemez. Yukarıda canavar diye var mı diye baktım. Oh, 4 taneler. Hepsini öldüreyim. Şuraya bir meşale koy da bir daha doğmasın. Heh tamam. Hadi gelin lan.
O bir daha doğuyor ya. Bu başa bela oldu. Ay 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 ay. Kafayı yemiş o. Arkadaşlar zombi spawner'in böyle aydınlattığınızda doğamaz. Bunu söyleyelim. İki demir fazla iyi bir şey çıkmadı. Ama barut çıktı. O iyi. Oo, darbe 5 kitabı çıktı arkadaşlar. Bu büyülü kitaplar işimize yarayacaktır. Bu baya şey ya şunu kıram ya. Ama bedava zombi kazanırız. Bırak kalsın. Ama şurayı kapatayım. Çıkmasın şöyle de. Ya şimdi aşağı doğru gidelim biz. Ama aşağı tıkalı gibi ya. Şu tarafa doğru gidelim biz. Örümcek görüyorum. Galiba. Maden değil canavar maşallah. Neredesin? Burada. Yok da demir buldum arkadaşlar. Aha. Bir yere çıktım. Aydınlık bir yere çıktım arkadaşlar. Galiba o diğer madenin girişinin olduğu yer. Şimdi ben şu kömürleri aldıktan sonra geri gideyim bir. Sonra yukarı çıkayım. Ah, kömür, bu arada demir buldum. Şu taraftan gitsem fena olmaz. Ha, demir. Amacım elmas bulmaktı. Ama maşallah.
Babaanne kalacak mı?
Bilmem.
Kalan.
Yakınımda zombi var arkadaşlar kesinlikle. Ama burası da tıkalı ya. Tıkalı yapmayın. Aha üst. Şimdi kazmayı oraya attığıma göre bayağı elim bollaştı. Kötü bu. Madene girmeden önce bir şey unutmuşum. O da çok yanıma çok az eşya almayı derken bir köylülerin yaptığı, ben öyle derim. Ama köylüler yapmamıştır büyük ihtimal. Başkalarının yaptığı, oyunun kendi oluşturduğu bir madene geldik. Birazdan o madene gideceğiz. Hadi bakalım. Aa, lav var bu arada arkadaşlar. Çok dikkatli olsak. Yani of, aşağı doğru uçurum. Aa, şurada ray var. Rayları toplayalım, işimize yarar. Şimdi şöyle bir iniş yapalım. Of, çok tehlikeli.
Böyle bir iniş yaptım. Ama gelen giden yok. Ay iskeleton var. Lan lan. Creeper. Ay. Bak bu çok kötü oldu. Aa, arkadaşlar bu arada gördüğünüz kadarıyla maden neredeyse creeper'larla kaplı. İskeleton var. Ben de onu vururum. Ok savaşı izliyoruz arkadaşlar ekranda. Ben kazandım arkadaşlar. Şimdilik şuraya bir meşale koyalım. Şimdi burada... Aa, creeper geliyor, tüh. Ya yapma şunu ya. Öf ya. Bu creeper'lardan çektiğimiz ne bizim ya. Aha iskeleton. Oo, iki tane. Aha birbirleriyle kapışıyorlar. De. Böyle yapın arkadaşlar. Kolayca öldürürsünüz. Buraya aslında canavar avlamaya geldim desem bana inanır mıydınız? Oo. Olamaz. Bu ne ya? Bu ne ya? Hayda. Yok artık. <gasps> Öleceğim lan. Lan lan lan. Tüh ya. Madene geri ineceğim şimdi arkadaşlar, kusura bakmayın. Tüh Allah. Neredeyim lan ben? Şu tarafa doğruydu evim herhalde. Nereye geldik ya? Yatağımızın olduğu yere gelmeyecek miydik ha evi?
Çeneni kapat.
Şimdi gidelim.
Çeneni.
Sonra da şey yaparız. İlk önce elimdeki kayıpların şeylerini örtmem lazım. Açık aralarını. Ama gerçekten de 5 tane mağara örümceğine karşı direnemezdim.
Nene.
Böyle bir şey olamaz.
Mari. İyi. Evde misin? Ha.
Şimdi bir kılıç yapayım.
Nasılsınız? İyisiniz? He?
Şimdi de arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim.
He.
Ama şimdi size tarlamı göstereyim.
İyi.
Kürek yapayım.
Selam söyle. Bir ara geleceğiz de çocuklar demişler ki falan.
Siz yokken madene şey yaparım.
Akşam olur yoksa yarın olur. Tamam.
Madendeki eşyalarımı alırım işte.
Hadi selam söyle.
Orada galiba örümcek spawner vardı. Ama bu yüzden orayı fark edemediğimizden kolayca öldük. Yani böyle bir şey olamazdı. Kusura bakmayın. O yüzden özür diliyorum. Şimdi ben ne gösterecektim ha? Buraya arkadaşlar siz yokken şuraya tuzak kapısı yapacağım da ne yaptım ben şuraya? Dur dur. Çapam da yok ki. Ya neyse kalsın. Buraya tuzak kapısıyla bir geçiş yapacağım. Maden faciası ya.
Şimdi bitireceğim videoyu. Bir dahaki bölümde biraz canavar avına çıkacağız. Özellikle öldürmem gereken ölümcül bir örümcek intikamı var. Onu söyleyeyim. Ama amacımız ilk başta Enderman öldürmek. Şimdi videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir başka Melih oyunda videosuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir dahaki bölümde farklı videolar çekebilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler, iyi oyunlar.